Rahat bir şekilde otur veya uzan. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Nefesini tut ve yavaşça ver. Birkaç kez daha derin nefes al. Her nefeste bedeninin gevşediğini, zihninin sakinleştiğini hisset. Şimdi ayaklarından toprağa kökler gönderdiğini hayal et. Bu kökler seni dünya enerjisine bağlıyor. Toprağın gücü, güven ve denge hissi veriyor. Kendini bu anın içinde, tamamen burada ve şimdi hissedebilirsin. Koç dolunayının ateşli enerjisi seninle. Şimdi niyetini belirle. Kendine sor. Bugün hangi enerjiyi hayatıma çekmek istiyorum? Cesaret mi? Kişisel güç mü? Yoksa yeni bir başlangıç mı? Niyetini sessizce veya yüksek sesle söyle. Bu niyet dolunay ışığında güçleniyor. Koç burcunun ateşi seni sarıyor. Göğsünden kalbine doğru dolan sıcak, ilham verici ışığı hisset. Her nefeste enerji tüm vücudunu sarıyor. Kendi gücünü kucaklıyorum. Cesaretle hareket ediyorum. Kendi yolumu yaratıyorum. Bu cümleyi kendi iç sesinle tekrarla, enerji vücudunda titreşsin. Dolunay tamamlanma zamanıdır. Geçmişten seni engelleyen tüm düşünceleri, korkuları ve şüpheleri fark et. Dolunay ışığı bu yükleri eritiyor ve seni özgür bırakıyor. Artık bana hizmet etmeyen her şeyi bırakıyorum. Kendini hafif ve özgür hissediyorsun. Şimdi yeni bir sayfa açılıyor. Dolunay enerjisiyle birlikte yeni fırsatlar ve cesur adımlar hayatına giriyor. Hayal et, hedeflerini başarıyla gerçekleştiren sen. Kalbindeki ışığı dışarı yay. Niyetini evrene gönder. Bu an senin gücünü aktive ettiğin andır. Tekrar nefesine odaklan. Derin bir nefes al. Tut ve ver. Topraklama köklerini hayal ederek enerjini dengede tut. Gözlerini yavaşça aç.